Olabilir.
Tanıdıklar olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan?
İstanbul'dan.
Evet. Selin
İstanbul'dan.
Korcan geldi senin için.
Hoş geldiniz.
Merhaba Selin, ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi gidiyor, ne yapalım işte koşturuyoruz ya.
Ne oldu? Ne kaçırdım yedi?
Güzel.
Ne haber?
Sesin biraz kısık geliyor sanki senin ya.
Biraz mesafeli konuşursak sevinirim.
Oo, racon.
Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var.
Açmayalım ya, çok ukala.
Of.
Arkadakiler de aa aa.
<laughs> Açmayalım mı dedi.
Yok, açmayalım, istemiyorum.
O zaman tamam.
Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım.
Bir tanıtsın kendini arkadaşa, gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç yaşındasın, neler yapıyorsun? Nerede?
24 yaşındayım
Onun kalbi artık umut için çarpıyor. O ismi duyunca çok şaşıracaksınız. Ne? Nasıl olur?
ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Yani biraz da ön yargılı gelmek istemedim buraya.
Recep diye bir akraban var mı?
Bird. <laughs> Yalnız bak hemen orada müzik grubu falan nasıl yakalıyor gördünüz mü sanatçılar?
Yani biraz da ön yargılı gelmek istemedim buraya.
Recep diye bir akraban var mı?
Bird. <laughs>
Amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten? Recep diye bir akraban var mı?
Yok.
Yok, tamam.
Ya işte
Peki üniversiteden istatistik bölümünden mezun olmuş. Özel gitar kursu veriyormuşsun.
evet aynen 3 tane öğrencim var.
Yes, aynen. Hiç evlenmemiş. Ailesiyle yaşıyormuş. İki kardeşmişsiniz.
Evet abim var ya. O evlendi, ben de onu kıskanıyorum.
Niye?
Evlendi çünkü. Evi var.
Evet, senin varsa soruların alalım Korcan'a.
Sorum yok.
Bu da gülüyor. Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Koltuk kadar değilmiş.
Yorum yapabilir miyim?
Korcan'ı size bırakıyorum. Buyurun Sevgi.
Beyefendi,
Zuhal Hanım.
Dur dur, Sevgi konuşacakmış ilk önce. Pardon.
Bak şimdi ortalık karışacak.
Bir dakika, ben de konuşayım da.
Önce bir söz verdim ama Sevgi'ye, sonra sana söz vereceğim.
Tamam.
beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz, kendinizi göstermeye mi geldiniz rahatlığınızla?
Ses nereden geliyor ya?
Dalga geçmeye gelmiş buraya.
Bence de kendini göstermeye geldi.
Birincisi burası bir evlilik programı, oturuşun çok yanlış. İkincisi ilk tanıştığım bir bayan ne haber ya Selim falan yapamazsın. Bir ismini düzgün şekilde hitap
Çok rahat.
Elini kolunu sallaya sallaya gelemezsin.
etmen gerekiyor bence.
Alkışlıyor ya bebe. <laughs> Tam trole gelmiş abi.
Söyle
Zuhal Hanım, bana çok ters. Bana çok ters. Çok rahat. Bir kere sen bir genç
Teyzeciğim,
Ben bu teyzeyi her programda görüyorum. Vallahi bu teyze her programda var arkadaşlar.
O eli öperim ben ama.
Ne?
O elinizi öperim. Size saygım sonsuz.
Öp, el öpenlerin bol olsun.
O elinizi öperim yani.
Bak evladım, sen genceciksin.
O eli öperim.
Öpebilirsin tabii. Sen benim evladım sayılırsın tabii.
Öpeyim mi?
Yok şimdi değil.
Ya kaparavan var değil mi?
Ama hakikaten yani bana çok ters. Çok böyle yayıldın.
Çok haklısınız. Haklısınız.
Acık toplan.
Ama ben böyle rahatım ya.
Hayır olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz toplanman gerekir.
Nasıl, şöyle mi?
Yani
Şimdi eğlenecek gibi, pardon evlenecek gibi olmalı oldum ya.
ama yani. Ama
Biri de oradan laf sokuyor. Zorla olmaz öyle şeyler, zorla.
dalga geçer gibi bir halin var.
Yok dalga geçmiyorum ya. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta?
Nasıl evlilik bu?
Efendim?
Evlenmeyi oyun mu sanıyorsun ya?
Yani bilmiyorum.
Evlenmeyi oyun sanıyor ya.
Umut da bir şey soruyor bana burada. Bir danışayım da onu. Umut abi pardon ya, bir mikrofon. Ha varmış mikrofon zaten burada.
Bir Umut'a bakın, bir de ona bakın.
Söyleyeyim mi onu yani RTÜK ceza keser mi?
Arkadaş belki şey yapabilir biraz, alınabilir.
Ya o yapsın, onda sıkıntı yok. Yani sen oturuşunu kalkışını değil, önce beynini biraz değiştir.
Aynen haklısın biraz.
Öyle aynen değil. Gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye.
Ne
Oo, <laughs> ne oluyor lan?
oldu ya? Kavga mı ettiniz? <laughs>
Yani senin de ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi?
Abi şimdi
Burası evlilik programı.
yani evet evlilik ama illa bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik
<laughs> Arkadan gelen müziği görüyor musun? <laughs>
çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz. Bir evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama biraz önce
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Korcan bu kadar
biraz arkadaşlık.
Bir saniye, ben bir şey söyleyeyim.
Haleti ruhiyede bir karışıklık var.
Korcan bu kadar ciddi olman gerekmiyor.
Evet.
Sadece görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada.
Aa, hatalarla dolu benim hayatım zaten.
Falan bu Zuhal Hanım.
O yüzden buradayım.
Hatalarla mı dolu hayatın?
Tabii ki ya.
Biraz doğruyu seçseydin ya o zaman.
Efendim?
Neyi seçsin?
Biraz doğru yapmaya çalışsaymış, hep hata varmış ya.
Eğer ortak noktalar bulsaydık onlardan doğrular çizebilirdik ve onlara göre yaşayabilirdik.
Hatalar da hep yanlıştan olduğu için. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten.
Hayattan ders almadıysam mı?
Belki doğru derse girmemişimdir ha.
Ay Allah'ım yarabbim ya.
Çok genç yaşta.
Zuhal Hanım.
Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani böyle bir insanla yapamam zaten.
Zuhal Hanım.
İstemem.
Efendim.
Ben bir şey Korhan kaç yaşındasın sen?
Efendim Gökhan söyle.
Korcan.
Kaç?
Korcan, Korcan.
Korcan.
Kaç yaşındasın?
24.
24.
24 yaşındasın. Korcan 24 yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen.
Vay Gökhan Racon. Gökhan Racon.
Sen Sen annene babana yazık.
Yanlış derse girmiş.
Sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan.
Ne yapalım, evlenmeyelim oğlum.
Ya. Bir yan yana gelelim lütfen ya. Lütfen gerçekten.
Ama
Bir de diyorlar ki burada Umut evlenmez ya Allah aşkına ya. Benim hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası evlilik programı.
O ne oğlum ya?
Gel bir gelelim yan yana ya bak.
Tamam gel gelin.
Ayıptır ya. Lütfen ya rica ediyorum ya. Çok sinirlendim ya.
Sakin ol ya Umut. Umut sakin ol.
O yüzden istemiyorum. Önyargılı değilim o yüzden.
Açtırmayacak mısın paravanı?
Yok hayır. Görmek istemiyorum.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
İstemiyorum.
İstemiyorsun. Peki Korcan
From the chandelier.
From the chandelier.
From the chandelier.
Yalnız Serpil Hanım çok heyecanlısınız galiba. Benim kahvemi taşırmışsınız.
Hiç değilim.
Ne?
Ya en azından bir peçeteyle silmeni beklerdim.
Haklısın. Silmedim öyle iç.
Aa, ne dediniz öyle Serpil Hanım?
Aa!
Lan kahve, bir kahve ne kadar kötü olabilir Allah <laughs> rızası için ya. Şöyle bir tepki verebileceğiniz bir kahve olabilir mi ya?
Aa!
Aa!
Yüzünüzün hali ne öyle Rabia Hanım? Beğenmediniz mi kahveyi?
Bu orta şekerli mi? Yani açıkçası bu az şekerli tadı aldım.
Siz orta kahve istemiştiniz ama.
Tamam.
Evet, orta şekerli.
Orta şekerli değil ama bu orta şekerli değil yani bu az Az geldi bir de bu ne de yaptınız?
Az mı geldi şekeri? Kahve makinesinde yaptım.
Neden?
Nasıl neden ya? Kahve makinesinde kahve yapmış işte. Ne yapacaktı? Özel kumda kahve mi yapacaktı senin için?
O hep onda mı yapıyor? Cezve kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum. Kahve makinem var çünkü.
Ha.
Ezgi Hanım.
Bana dediğini düşünmüyorum çünkü bende de yeterince altın vardı. Değil mi arkadaşlar?
Evet,
bana dediğini düşünmüyorum.
Hatta hiçbirimize dediğini düşünmüyorum, öyle değil mi?
Evet, hepimiz altınlı bayanlarız <laughs> maşallah.
Evet.
Ama siz
Altınlı bayanlar.
Benziyor.
Böyle biraz robot gibi olmuş. <laughs> Yani
Ben o yoruma katılmıyorum. Hiçbir gelin robot değildir.
Hayır hayır, o kötü anlamda
Öldürecek gibi bakıyor bak, nasıl sinirlendi var ya.
Yanlış anlamayın. Hani diyorsunuz ya hareket edemiyorum sadece kollarımı.
Ben kesebilir miyiz?
şekilde.
Ben kötü oldum.
Parçalara.
Ben şeker alabilir miyim?
Hemen.
Lokmalarınızı saymıyoruz ama çaya 3 şeker attınız, fazla değil mi?
Normalde 8 şeker atıyorum. Rekor benim. Önceden bu çay bardağına 12 tane atıyordum. <laughs> 8'e indirdim.
Şaka herhalde.
Evet, hayır şaka değil.
Formunuzu şekerli çaya bağlısınız herhalde.
Bak bak bak, hadsizliğe bak. Utanmaz arlanmaz.
Ne demek istiyorsunuz?
Yok fazla sağlıksız.
Vallahi çayı alıp döker suratına ha.
Bu konuyla ilgili size cevap bile verme tenezzülünde bulunmayacağım.
Kim Kardashian en ünlü kadın şimdi. Kardashian.
Ama gerçekten ismi soy ismi Kim Kardashian. Doğru söyle, okey.
Evet. Ve çok ünlü, güzel bir kadın.
Ve Kadın fit, ayrıca kilolu olmasıyla meşhur olan bir kadın.
Ha, kilolu olduğu için mi?
Evet, çok seksi. Ben çok beğeniyorum. Onun gibi olmayı isterim yani.
Lütfen bu konu hakkında ya ben...
Kadehtir yani bu içki bardağıdır. Bugün bize içki mi ikram edeceksin?
Ne?
Hayır. <laughs> Onun sadece içki içilmez ki. Onda bir restoranta, şık bir restoranta gittiğinizde su bardağı sizce...
Birazcık daha büyük oluyor yalnız onlar.
Evet.
Neler?
O yani su bardakları biraz daha büyük oluyor.
İkisi de kadehe giriyor sonuçta. Bence aynı şey. Ben de turizm mezunu olduğum için bilerek...
Biraz daha
Hepsi ayrı bir tip ya. Herkes farklı bir tip, görüyorsunuz mu?
büyük oluyor.
İkisi de kadehe giriyor sonuçta.
Seçmece yani.
Bence aynı şey. Ben de turizm mezunu olduğum için bilerek koydum onları.
Ne oluyor?
From the chandelier.
Anlatayım ya. Nereden başlasam ki ben? Ben yine sıkıldım. Nasıl anlatayım ya? Perde mor, yatak örtüsü mor, abajurları mor, tabla mor, halı mor. Resmen morardım ben İrem.
Bakayım, gerçekten morardım.
Resmen morardım.
O beğendiği için yapmıştım. Çöpü nerededir?
Atmayın çöpe Serpil Hanım.
Çok şu an şöyle yapacağım bunu.
Ama ben bunu uygun gördüm sizin için ve bunu yaptım.
Evet, beğenmedim.
Sanki yemeyin der gibi, kalkın gidin der gibi davranıyorsunuz bize.
Yok hayır, sadece şeyi söylemek istedim. Az yiyin biraz.
Çünkü ne olursa olsun.
Lokmalarımızı mı sayıyorsunuz?
Hayır, yok, ne olursa olsun.
Evet, şu an...
Kadın olarak biraz bence formumuzu korumamız gerekiyor. Öyle her bulduğumuzu da löp löp yememeliyiz.
Zaten her böyle bir bahane.
Yöresel olduğu için size de tattırmak istedim. 40 gün boyunca tuzda bekletiliyor.
Havyar yani.
Evet, havyar, balığın yumurtaları. 40 günün sonunda 2 saat tahta kaşıkla sürekli karıştırılıyor. Yağ ve tuz ekleniyor. Tadı çirkin olabilir. Yöresel olduğu için sizlere tattırmak istedim. Ben de sevmiyorum açıkçası.
Kusura bakma, ben tadamayacağım. Kendi sevmediğin, tatmadığın bir şeyi neden bize ikram olarak servis ettin?
Köyümüzün yöresel olduğu için sizlere ikram etmek istedim.
Yok, sen yöresellik falan geç ya.
Ne alaka abla, adam, kadın belki harbiden sevmiyordu, bir şey ikram edebilir.
Onlarla ilgili değil bu yani. Sen full gösteriş yapmak için havyarın fiyatı falan filan biliyoruz yani bunları. Yenecek şey var, yenmeyecek şey var. Bunu bize mi sunuyorsun?
Hayır, tabii ki de öyle bir şey kesinlikle aklıma gelmedi.
Ben çok severim kahve ve sürekli içerim.
Oğlum siz bilmiyor musunuz? Köylerde havyar yöresi var. Siz nasıl bilmezsiniz bunu ya? Hatice teyzeler falan o özel şalvar etekleriyle falan hep o havyarları ayarlarlar. Özellikle şarap eşliğinde. Siz bizim köylerimizi ne sanıyorsunuz oğlum? Ne sandın sen? Dallas steak falan yaparlar yanına da.
Biraz şey daha çok hani sulu gelmiş.
Peki sen bilirsin, tamam. İçme.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, içme.
Evet, gerilmeye de gerek yok.
koydun? Acaba şekersiz mi?
Ay ben...
Ne oluyor? Nasıl böyle bir şey olabilir? Aa! Aa! <laughs> Aa! Nasıl oldu bu? Nasıl olabilir?
From the chandelier.
Çatal var sana vereceğiz diye yani et yapacağız diye. Çok fazla birleştirmeyelim diye her şeyi.
Yine sebze neyse.
Ve hani kendi elimde açtım yani.
Elimizle mi yiyeceğiz çatal bıçak nasıl yiyelim?
Çatal bıçak, solunuzda bir çatal var, sağınızda bir bıçak var.
Hızar getireyim istersen. Ben elimle yiyorum yani.
Peçete vereyim isterseniz, normal peçeteyle yiyin ama peçete de var orada.
Unutmuştunuz tabii ki yani. Peçete yoktu, buradan almak zorunda kaldım. Normalde burada
Siz pide nasıl yenir bilmiyor musunuz bu yaşta?
Bilmiyorum, hayır, öğretim.
Yardım edelim mi? Bakın böyle elle tutabilirsiniz.
Siz maşallah yemek...
Bilmiyor musunuz bu yaşta?
Bilmiyorum, hayır, öğretim.
Yardım edelim mi? Bakın böyle elle tutabilirsiniz.
Siz maşallah yemek yemeye gelmişsiniz. Bütün ekibin yemeklerini sildiniz, süpürdünüz. Şimdi bir de burayı silip süpürüyorsunuz.
Orada
maşallah.
Yemekteyiz programına ne için geleceğim?
Aa, haklı, ne için gelecek yemek programına?
Siz az önce yediniz. Ekibin yemeklerini <laughs> Evet, <laughs> İşime yarın bakacağım, görürsünüz.
Lokmamı mı sayıyorsunuz? İşinize bakın siz. İşte o çok tehlikeli şu an. Ben de korkmaya başladım.
Neyse.
Hiçbir yemeği bilmeden ne yapacaksınız çok merak ediyorum.
Neyse.
Saati şov.
Peçeteliği rica.
Ya yeterli bir
Masa diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Vallahi masa gayet güzel. Tertemiz duruyor.
Yasemin'e talipsin.
Yasemin'e talibim.
Ne güzel.
Huyu huyuma, boyu boyuma, kilosu benim kilomda işte. Yani gördüm televizyonda, etkilendim.
Ne güzel. Tamam, bir görüşelim o zaman hadi. Evet, İzzet ve Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Ben bunu hatırlıyorum. Bu çok büyük rezillik ya. Bu çok büyük hadsizlik ve rezillik. Ben bunu hatırlıyorum. Büyük rezillikti bu.
Yasemin görüşüyorlar. Buyurun.
Bir de Uğur Bey zayıftı ya. Allah Allah.
Büyük hadsizlik ya.
Bana bilmiyorum.
Başka Yasemin mi?
Şu kamera şakası değil yani, değil mi?
Sen hangi Yasemin dedin? Diğer Yasemin'i mi?
Yok yani ben uyku sersemiydim acaba karıştırdım yani bilmiyorum bana.
Çok büyük ayıp oğlum.
Diyelim. Kaç tane arabamız var?
Yani şöyle yani 8-10 tane arabam var diyor.
Oh!
İyi izleyin bunu.
Ve yaklaşık olarak
Reyhan Hanım mı? Hatırlıyor musunuz bunu?
10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada.
Yaşını soralım mı Selva?
Bülent Bey.
<laughs> Yaşını soralım. <laughs> Hemen nasıl atlıyorlar?
<laughs> Şimdi siz telefona bağlandınız ya.
Olsun,
Evet.
Hasret Hanım böyle sürekli bir şeyler...
Hiç fark etmez. Hangi aday için gelirse gelsin.
Aa, <laughs> Reyhan Hanım mı?
Hiç fark etmez.
Hasret Hanım mı?
Hayır hayır. Reyhan Hanım da değil. Hasret Hanım da değil.
Nasıl? Yani iki tane bayanımız var.
<laughs> Evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama benim adayım Haluk Bey. Haluk Bey.
İnanamıyorum.
Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım.
Galiba.
Ben Nuray arkadaşımızın kilosunu çok merak ettim. Biliyor musun kaç kilo olduğunu?
Biliyorum hayatım.
Kaç kilosu?
Ne yapacaksın?
Yok sordum sadece, merak ediyorum.
Neden merak ettin?
Yok merak ediyorum, bir cevap bekliyorum. Kaç kilosu?
Hayatım.
55
Sikerim seni bak.
Olur 60 olur fark etmez. Kaç kilosun sordum.
Onlar olmadığı için söyleyemiyorum hayatım.
Tamam 50 kilo diyelim.
Tamam 50 kilo diyelim.
50 kiloyum.
Ben bir Nuray arkadaşımızı tartmak istiyorum.
Niye?
Dün benim hakkımı o kadar çok yedi ki Aslı Hanım. Ben en az 5 kilo aldığını düşünüyorum. Ve bu söylediğimde doğrulamak için tartıya çıkmasını ve kilosunu bize söylemesini rica ediyorum. Bunu da şöyle bırakıyorum.
Racona gel.
Şov yap.
Tartıyı da çekmişler ya, koyup oraya. <laughs> Suçlu gibi ama tartıyı da koymuşlar oraya.
Şov yapma yeter artık, bıktık.
Hemen küçük bir şey göstermek istiyorum.
Aa, o tartı orada mı hala?
Tabii tabii burada, ben bırakmadım, götürmedim onu bir yere. Şimdi şöyle.
Aslanım.
Efendim canım.
Hala aynı kiloyum.
Kaç kilo?
56.
56 kilo.
Neden biliyor musunuz?
Neden?
Çünkü kimsenin hakkını yemedim aslanım.
Gıdık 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 Erdem geldi.
Erdem sana hediye yapmıştım.
Erdem'in şu inişini hiçbir zaman unutamayacağım.
Anneme bir daha alıp veremediğin olmasın, tamam mı? Sakın bir daha annemin ağzına adını alma.
Ne oluyor lan? Oh my god.
Anneme bir daha...
Erdem sana hediye yapmıştım.
Erdem'in şu inişini hiçbir zaman unutamayacağım.
Anneme bir daha alıp veremediğin olmasın, tamam mı? Sakın bir daha annemin ağzına adını alma. Çok fena bozuşacağız.
Adını ağzıma almamıştım. Erdem'in annesi demiştim zaten.
Annem hakkında sakın yorum yapma, çok fena bozuşuruz.
Tövbe bismillah, ne oluyor?
Neydi o?
Bu arada iyi
Bu programları kim izliyor oğlum ya? Hadi biz burada cringe diye açtık bakıyoruz 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika. Annem, babaannem, anneannem, teyzem. <laughs> Herkes aynı şeyleri yazıyor bir de. Anne gelin sinirlenmiş.
Keşke espri olarak bıraksaydı.
Mahalledeki de dedikoducu kadın dudağı da var. Merve gelinden korkun. Bu birinizin yengesi. Dikkat edin.
Tadında kalsaydı.
Çıkmazsa.
Yok öyle değil. Sen bilmiş ol. Öyle söylüyorum.
Ha. Böyle bir an böyle zıplıyorsun gibi geldi de bana.
Sen bilmiş ol diye söylüyorum.
Fazla zıplama yani.
Ben yerinde zıplarım abi.
Anlamadım.
Ben yerinde ve zamanında ne söyleyeceğimi bilirim. Onun için öyle değil. Ben sadece sen bilmiş ol diye söyledim. Sen ya.
Vallahi bana hiç öyle gelmiyor Yani. Sen bu aralar bayağı bir zıplıyorsun.
Kim o? Nerede zıpladım?
<laughs> Nerede zıpladım?
Oturduğun yerde zıplıyorsun.
Hayır, ne dedim de zıpladım?
Ben sana dedim ya biraz önce. Sen oturduğun yerde zıplıyorsun işte.
Standart olamaz yani.
Kime göre, neye göre? Bence uygun
Yok olmuş. Bence değil. Ben genel olarak yani dolapları, tezgahını da beyaz isterdim. Dolaplarını çok beğendim. Tezgahı da beyaz olsaydı
Tezgahı maymun köpeğisi.
Mükemmel.
Kız gözüme patlattın ya.
Evet. Bu kadar yeterli bence. Nereden buraya geldik bilmiyorum ama.